Stade Reims karşısında çok önemli bir maç. Bu yüzden ilk defa FIFA 21'de oynayacağım. Sahaya ineceğim. Maçlardan haberler diye bir kısım vardı FIFA 2020'de. Çünkü Chelsea Sevilla maçı çok önemli. Oradan olacak sonuca göre biz UEFA'ya çıkacağız ya da Avrupa'ya veda edeceğiz. Aslında Stade Reims'i yenip Sevilla'da yenilirse Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam etme imkanımız bile var. Göztepe kendi evinde bunu yapabilir. Ve ilk defa sahaya iniyoruz.
Well, they know what they must do this evening.
Yine Tripic yedekler arasında.
Destiny in their hands.
Sağda Halil, solda Guilherme, ortada Mossoro var yine.
3 points to guarantee a place in the knockout stages. And it's live here on EA TV.
Tripic'i yedeğe çektik. Halil'in dinamikliği Tripic'i yedeğe çekti.
Good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night.
Göztepe kendi evinde, İzmir'de Atatürk Stadyumunda.
The rain has been lashing down here. I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon.
Ağız alışkanlığı Gürsel Aksel.
And we've got Champions League group stage action to look forward to this evening.
Göztepe yaşam alanında.
It's Göztepe up against Rennes.
Tribünler tıklım tıklım dolu.
Thank you, Derek. Well, I can feel the nerves jangling tonight around this stadium. The host could qualify for the knockout stages.
Evet, bakalım Avrupa'daki son maçımız mı yoksa devam mı edeceğiz?
It's a bit do or die. They would have thought they'd have been through by now.
Şampiyonlar Ligi'nde mi devam edeceğiz?
What will happen in the end? I'm looking forward to this one, Derek.
UEFA'da mı devam edeceğiz? Hiçbir şey belli değil. Her şey bu 90 dakikanın sonunda belli olacak. Sevilla'dan 4 puan aldık. Chelsea'ye iki maçı da yenildik. Fransa'da da ne yazık ki Stade Rennes'den puan alamadık. Ama burada alacağımız 3 puan Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ettirebilir. Ya da bir beraberlik bizi UEFA'ya götürebilir. Beraberlik bizi Avrupa'dan da eleyebilir. Dediğimiz gibi Chelsea-Sevilla maçı da çok önemli bizim için. Fransız takımının oyuncuları da geldi ekrana. Ve ilk 11'ler ekranda. Koulibaly yedekler arasında yine Burkevic sol kanatta oynayacak. Guilherme solda, Halil sağda, Mossoro ortada. İleride Brondea, defansif orta sahada Soner'de Lapoko. Geride Titi ile Mihailovic. Sağda da Alparslan Öztürk var. Kalede yine Megieri var.
Takım fotoğrafları çekiliyor. Göztepe'mizin fotoğrafı çekiliyor. Fransız takımının da fotoğrafı çekiliyor. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. FIFA 21'de ilk defa sahaya indik.
Well, here's how Rennes will line up for this match.
Nzonzi'yi görüyoruz burada.
And they are a team, Lee, known for their aggressive high pressing.
Well, absolutely. That takes a lot of hard work, a lot of organisation, force the opposition to make early passes.
Defansif orta sahada Niang tehlikeli.
The weakness of it, if you beat the high press, you can get exposed at the back.
İleride 3 noktada işte ilk defa sahaya çıktık İzmir'de. Kasım sonundayız ve yağmurlu bir günün ardından
Marko Mihojevic.
saha ağır. Abdullah Öztürk sağ kanatta,
Öztürk. And now Soner Aydoğdu. Andre Biyogo Poko.
Halil
Halil Akbunar.
Brown kavuştu. Orada Mossoro şimdi yardıma geliyor. Mossoro geliyor.
Options in the middle.
Brown çok iyi geçti. Poco da gelecek.
And making his move inside.
Ama Poco durunca
Excellent defending.
Bir şey söyleyebilir miyim? Baba bir şey söyleyebilir miyim?
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Baba ben birazcık baktım, çok doydum.
tamam.
Tamam mı? Sen yersin.
Titi.
Tamamdır.
Hadi bulalım. Ay pardon.
Marko Mihojevic.
7. dakikadayız.
There's been a goal in the Chelsea match, I'm hearing. Alan McInally.
It's a goal for Sevilla. It's been scored by Ivan Rakitic. A volleyed finish from close range. 8 minutes played, 1-0.
Sevilla öne geçiyor.
Here's again, Alan.
Sevilla öne geçmesi demek bizim defansif
Öztürk.
mantıktan çıkıp agresif mantığa çıkmamız.
But a glance at the table confirms that the home side are not really in the position they would ideally want to be in.
Maç 90 dakika ama şu anda puan durumları da geliyor ekrana.
It's pretty critical, Lee, if they have designs on progressing.
Yeah, that's right. You want your fate in your own hands. 3 points should see them through, whatever happens in the other games.
Poco olmadı. Daha atak oynamamız lazım. Risk almamız lazım.
Terrier. Lovely ball over the top. He's in behind the defence here.
Offside yok. Offside yok. İşler ciddileşti.
Traore.
Böyle biterse Avrupa maceramıza veda etmek zorunda kalıyoruz.
And options in the centre. And he's gone for power, so close to finding the net.
Out. Dakika 15. Daha etkili olmamız lazım. İlk yarı sağ kanattan gidebiliriz.
Andre Biyogo Poko.
Oo. Pres sonucunda topu aldılar.
Well, they've lost the ball.
Bravo, Halil aldı. Poco'ya verdi.
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Yine sağdan kaçabiliriz. Halil orada istediği gibi alamadı topu.
Lee, in particular, what do you expect to see from his game?
Well, yeah, brace in his last game. He'll certainly be a threat. Can he get another 2 goals or even 3 in this game?
Aman aman aman. Korner. Titi'ye çarpan top dışarıya çıktı.
Just couldn't get it through.
Dakika 19.
Over it comes.
Oo! Ne oldu? Penaltı. Galiba penaltı, el var galiba. Ne oluyor? Haydi. Oyunda bug var şu anda. Mihailovic kenara doğru gidiyor. Gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Herkes böyle bir kaldı. Dondu kaldı. Hakem VAR'a gitti diyelim. VAR'da bakacak. Baktı. İşte VAR görüntüsü. El var diyor hakem. Penaltı veriyor.
Ben de eli buldum.
Bu açıdan bakıyoruz. Evet, el var ya. <laughs> Penaltı. Dakika 20. Kalede Megieri. Muhtemelen Niang. Niang.
And the keeper denies them from the spot.
Megieri kurtarıyor. Kornere çeliyor. Niang sağ köşeye vuruyor. Ama Megieri çok iyi uzanıyor ve kurtarıyor. Bravo. Dakika 21. Bir oyun duraksadı. Haydi.
And now the delivery.
Bunu lehimize çevirelim.
The end product just wasn't there.
Mossoro çok güzel döndü. Mossoro gidecek. Mossoro koşuyor, attı Cilerme. Cilerme, haydi Cilerme. Haydi. Hızlısın Cilerme. Arkasına taktı.
Not a very good challenge, and he skips past his man.
Gidiyor Cilerme. Cilerme gidiyor. Çok kötü, ne yaptı? Ne yaptı? Pasını verdi. Şut Halil'den olmadı.
Surely! Not out of the woods yet.
Brown. Olmuyor. Olmuyor. Cilerme orada açısını kaybetti.
Well, nothing untoward happened. Mata.
Halil çok uygun pozisyonda.
Giving the ball to the opposition that time.
Kullanamadı. Şimdi haydi daha hızlı çıkalım. Soner. Soner'den yine sağda Halil. Halil gidiyor.
Space on the flank.
Arka tarafta Poco var. Brown var.
Now delivering that deep cross.
Poco'ya çok güzel. Poco niye öyle vurdun?
And not an attempt he'll be terribly proud of.
Poco kötü vurdu. 4 dakikada iki önemli atak. Biri Halil'le biri Poco'yla çok uygundu. İdeyi indirebilirdi. Yavaş vurabilirdi.
Oh, that was the chance to take the lead, and the manager's frustration is there for all to see.
Ama neden böyle oldu?
Gole yakın taraf biziz. Her şey lehimize. Penaltı kurtardık. İki önemli atak yaşadık. Çok baskı yapıyorlar.
Marko Mihojevic.
Çok. Olmadı. Sonra istediği topu alamadı Enzonzi. Alparslan Öztürk şimdi Terrier orada çek.
Promising attack this.
Çok tehlikeli Terrier.
Crossing possibilities.
Niang var içeride. Çok tehlikeli. Önünü kapatmamız gerekiyor. Niang aldı topu. Ceza sahası dışına çıktı. Alparslan arkasında.
It looks promising. Able to get his body in the way.
Titi engelledi. Mihailovic'den şimdi Poco'ya. Poco sağdan kaçan isim Halil. Halil'in önü bomboş. 4'e 2 yakaladık.
What can he do from here?
Halil. Halil gidiyor, ceza sahasına giriyor Halil. Halil ne yapacak? Halil pasını verdi.
Cuts it back. Good defending to prevent the chance.
Mossoro şut defanstan.
An opportunity to forge ahead from this corner situation.
İnanılır gibi değil. Korner. Megieri'nin kurtarışı ekranda ama 3 önemli pozisyonumuz var. 3'ü de gol değil. İnşallah bu pozisyonları aramayız. Ön direğe doğru.
And firing it into the area. A very effective clearance.
Soner. Guilherme'yi gördü.
Lovely first touch.
Milojevic orada kesti.
That wasn't easy.
Alparslan Öztürk şimdi sağ kanattan gidiyor.
Might be able to get in behind the defence.
Alparslan Öztürk Guilherme'ye vermek istedi, olmadı ama Guilherme yine aldı. Guilherme şimdi atağa destek verdi. Soner.
Soner Aydoğdu.
Soner içeride Brown var. Mossoro var.
A very timely interception.
Mossora'ya yerden olmadı.
Now, counter-attacking possibilities here.
Çok tehlikeli geliyorlar. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Titi var bir tek orada.
All hands on deck.
Titi şimdi sağ tarafa oynadılar.
Oh, lovely weighted ball. They might be in.
Doku var. Ortada Niang boşaldı.
Oh, what an opportunity.
Titi aman dikkat.
Trying to chisel a chance out of it. And a goal!
İnanılır gibi değil. Nasıl bir gol bu ya?
Just what they wanted to avoid as the task gets more and more difficult.
Doku. Bomboş kaldı adam ya. Kademe yaptı orada defans. Doku'yu boş bıraktı. Pas verir düşüncesiyle ama Doku gitti. Golün tekrarını geçtim ya.
1-0 then.
Gol bulmamız gerekiyor işte. Atamayanı atarlar. O kadar güzel pozisyonları böyle cömertçe harcarsa Göztepe.
As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but when they've had the ball, they keep delivering the sucker punch. A great advert for low possession, counter-attacking football. It's really working.
Bu arada ilk defa sahaya çıkıp oyun oynadığımızı da söyleyelim.
Crossing possibilities.
Defans mekaniği de biraz farklı geldi. Dünya klasında oynuyoruz.
Superb defensive judgment to end the attack.
Bravo. Haydi. Haydi çıkalım. Soner. Sağda şimdi Poco var. Halil kaçıyor yine.
It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
Offside yoksa Brown'a doğru atabiliriz. Atamadı.
Well, so many possibilities, but it didn't happen for them.
Atamadı. Kendi de koşmadı. Atamadı da.
The referee has decided that 2 additional minutes are in order.
İlk yarı bitmek üzere.
İki uzatma dakikası verdi ve şu anda ilk yarısı bitti. Sağ kanada doğru.
Terrier.
Yer soldan zaten çok tehlikeli geldi ama golü sağda Doku ile buldular.
Faitou Mawasa. The first half here comes to it.
İlk yarı 1-0. Fransız temsilcinin galibiyetiyle gidiyor. Sevilla 2 yapmış. İnanılır gibi değil. Bu durumlarda ne yazık ki biz Avrupa'ya veda ediyoruz. Hatta Sevilla Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor.
Underway then in the second half of this Champions League group stage confrontation.
Hayır, Stade de Rennes Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Sevilla
It's with Bourigeaud.
3. olarak UEFA'ya gidecek ama şimdi
Maouassa with it.
tek odağımız gol ve goller atmak olmalı.
Nzonzi.
2 gol atarsak UEFA'ya giden biz oluyoruz.
And Niang now.
Bütün kader kendi elimizde.
Well, great read there to intercept.
Yo, olmadı.
But I can tell you a goal has been scored at Stamford Bridge.
Presimiz var.
Let's hear about it from Alan McInally.
It's a goal for Chelsea. 50 minutes played.
Chelsea gol atıyor, 2-1 yapıyor.
2-1.
Thank you, Alan McInally.
Ama dediğim gibi bizim kaderimiz bizim elimizde.
And he could cash in.
Offside var mı yok mu? Poco geldi.
And making sure nothing untoward happened following the cross.
Mossoro şimdi soldan Guilherme kaçıyor.
He's been the standout for his side so far, don't you think, Lee?
Guilherme oradan yardırır mı? Guilherme yardırıyor oradan. Çok güzel geçti.
Chances on.
Brown şimdi. Brown.
A wonderful intervention.
Abi var bir sıkıntı. Var bir sıkıntı, halledeceğiz. Hemen halletmemiz gerekiyor.
Martin, almost weighing up the opposition with a string of neat passes.
Bu kadar beceriksiz olmamamız gerekiyor.
Traore. And a good-looking pass. It needs an accurate cross. Well, he lost control of the ball, and it's going to be a goal kick here.
Haydi çıktı. Dakika 55. Morenzo'yu alalım ya. Mossoro yoruldu. Orada daha hızlı birisine ihtiyacımız var.
Andre Biyogo Poko.
Morenzo işte offside değildir inşallah.
Well, couldn't quite find his teammate.
Geçmedi de. Geçmedi de.
29 geçiyor.
It's with Bourigeaud. And scope for them to produce something exciting. Oh, it's in!
Yok.
And that could be a hammer blow to their chances of progression.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. İlk sahaya indiğimiz maçta
So 2-0 now.
bunu hak etmiyoruz ya. Şöyle yapalım. Morenzo sola alalım.
Kalsın öyle kalsın. 60 dakika, 30 dakikada 2 gol atabiliriz. Chelsea'de bir gol atarsa.
And 30 minutes left for play in this match.
Bravo Morenzo, bravo.
Making progress. Masterful piece of foiling.
Morenzo topu ayağından çıkartamadı.
Well, Rennes certainly enjoying the lion's share of possession, and all of their team are enjoying this performance. That's why they're winning, and that's why they're one of the best teams.
The attack continues. They're making considerable progress. Nzonzi.
Gerçekten
Well, he really read that brilliantly.
maçın hakkı bu değil ya şu anda. Morenzo.
Good visualization and execution.
Güzel. Bunu atmamız gerekiyor.
Now the task is to remain focused.
Bravo.
And there it is!
Bravo. Dakika 65.
Still life left in this game, and they have the momentum now.
Top almadı. <laughs> Guilherme golünü attı. Göztepe 1. Sattevens 2.
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender, and he chooses to use power in the finish.
Haydi. 66.
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
dakikada geldi golümüz. Guilherme de Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golü Guilherme'nin. Titi çıktı. Atınç girdi.
So there we have it, 2-1. Well, keeping hold of the ball is what it's all about for them. Rugani.
Vay be. Baya baya Rolanti'de oynuyorlar.
Mbaye Niang. Good-looking ball. There could be a chance now.
Solda Brakovic kaçırmasın dokuyor. Abi adam neler yaptı ya.
Well, he's given it away.
Hemen hemen. Hay. Hemen. Morenzo solda şu anda.
Well, the overall situation is looking grim for them, Lee.
Ortada Guilherme var. Çok güzel pasını gördü Brown.
If it stays like this, they will be out.
Şimdi sağdan kaçacak. Offside olmadan hala alabilirse.
Well, to be fair, and he's through here.
Halil. Halil'in önü boş. Halil uygun. Halil gidiyor. Halil.
Surely! And the goalkeeper covered a lot of ground to push that away from danger.
Halil geç kaldın. Halil geç kaldın. Poco'nun müdahalesi.
Getting news of a goal in the Chelsea game, Alan.
Ah.
It's a third goal for Sevilla. It's been scored by Luuk de Jong.
Sevilla 3. golü atmış. 3-1 olmuş.
That's his second today. A poorly timed back pass allowed him to run onto the loose ball and slip it past the flailing keeper.
Bizim 2 gol atmamız gerekiyor. Ya da Chelsea'nin 2 gol atması gerekiyor.
72 minutes played. 3-1.
Alan McInally with his finger on the pulse.
Lorenzo Brown D'yi görecek. Brown ne yazık ki ayağında topu tutamıyor.
And a strong tackle.
Ne yazık ki.
15 minutes remaining.
There to win it back.
Hayır.
This looks promising. Oh, what an opportunity. Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Maguire.
That was inspirational.
Well, that's as good as a goal at the other end. Brilliant save from the keeper.
Chelsea yedek kadroyla mı çıktı nedir? Chelsea kendi evinde Sevilla'ya 3 tane yer mi?
And he's fired over the corner. Well, really fine goalkeeping.
Yine korner diyor.
Good diving stop. And over comes the corner. Well, as a defender, that will sit you down to the ground. Siliki. In possession, Flavien Tai. Good idea, that particular move, but not to be.
Morenzo. Morenzo.
Well, they haven't been at their best today, that's for sure, but this game is far from over.
Bravo Morenzo.
This could be the equaliser. But no, he's fluffed his lines.
Abi nasıl şuttur o ya?
Good heavens.
They'll have been waiting for an opportunity like that, and you have to question whether they'll get another one now. Time is ebbing away.
Şöyle yapacağım. Pardon. Halil de çok yorulmuş ya. Halil yerine alacağız. Burak Süleyman aslında İde'ye yerine Konderia'yı almayı düşünüyordum ama
Traore.
bir mucize gelir mi, neden olmasın.
A meaty but fair challenge, and it will be a throw-in.
Hemen oyuncu değişiklikleri yapılsın.
So making the substitution now.
Burak Süleyman haydi.
Well, there's still scope for late drama here. 5 minutes left, and just one goal between the sides. Oh, that's an interesting pass. Traore.
Uuu.
And still looking for space. Clean challenge. Soner Aydoğdu. Well, nothing comes of the attack when all is said and done. Guilherme. They're showing a willingness to attack, as they must, given the circumstances, time running out.
Aa, offside dedi. Burak Süleyman offside dedi.
Well, ruled to have taken up an illegal position, only just. Well, the referee has instructed the fourth official to put 2 minutes on the board.
Sahaya indiğimiz ilk maçta <clears throat> kendi evimizde
On the offensive.
2-1 mağlubuz son dakikalar.
Oh, nice ball over the top. And a goal!
Oo, 3'ü de buldular.
Just what they wanted to avoid as their task gets more and more difficult.
Son saniyelerde 3'ü de buldular.
The final sentence in the story. The group stage is history, and so is...
3-1 bitiyor. Avrupa'ya veda ediyoruz. Ne yazık ki bu skorla maç sonu röportajı yapılacak. Lige en azından odaklanacağız. Sevilla'da Chelsea deplasmanında, İngiltere'de İngilizleri 3-1 yenerek onlar da Şampiyonlar Ligi'ne 3. gruplarda 3. olup UEFA'da yollarına devam edecekler.
Got time for a couple of questions?
Toparlanacağız deyip takımımızla ilgili bilgiler verelim. Bundan ders çıkarırız.
Thank you for your time.
Böylelikle Avrupa liglerinde 4. olarak Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'ya veda ediyoruz. Sevilla'da UEFA'da yoluna devam edecek. Ve buradan ligle devam edeceğiz. Ligin ilk yarısını bitireceğiz ve transfer sezonunu açacağız. Konyaspor maçıyla ligin ilk yarısını bitirip daha sonra transfer sezonunu açacağız. Kupa maçları, lig maçları yoğun bir Ocak ayı bizi bekliyor olacak. Görüşmek üzere.